Sohbet ederken, bir konu üzerinde konuşurken, topluluğa hitap ederken o tek bir kelimeye takıldığınız oldu mu? Bir türlü aklınıza gelmez. Neydi, neydi düşünür kalırsınız. İnsanlar ağzınızdan çıkacak kelimeye bakarken takılıp kalır. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın o kelimeyi bir türlü aklınıza getiremezsiniz. Ve üstelik biliyorsun ki ifade etmeye çalıştığın konu için mükemmel bir kelime ama nedense bir türlü aklınıza gelmez. Daha kötüsü o kelimenin yerine geçebilecek kelimeleri geçirirsin aklından ama hiçbiri o kelimenin yerini tutmaz. Sözel akıcılığın düşük olduğu zaman sürekli benzer durumlar yaşayabilirsin. Konuya hakim olmana rağmen anlatmaya başladığında o akla gelmeyen kelimelerden dolayı konuşman sık sık kesintiye uğrar, asalak seslerin sayısı artar ve belli bir noktadan sonra pes eder, sonraki dönemlerde gitgide konuşmaktan uzaklaşırsın. Sonra da seri ve akıllıca konuşanları hayran